Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emine.
Ben Berat.
Bugün sizlerle birlikte
Öğlen vlog çekiyoruz.
evet. Şimdi arkadaşlar ee, oyun oyn oyun oynayacağız. Evde sekiz bu arada arkadaşlar, kimse yok. Berfin var, Berfin tuvalette. Berat yanımda, ben de buradayım. Bir ses geldi. Duydun mu?
Şey sesi değil mi? Vızıldama.
Böyle, biri böyle yaptı sanki.
Yok.
Sen arkadaşlarla konuş, ben bakıp geliyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ben bakıp geliyorum. Siz konuşun, sohbet edin. Biraz yüksek sesle konuş.
Arkadaşlar. He? Konuşuyorum. Arkadaşlar bu ara
Videolardan falan bahset.
video videoları bazen benim tabletim açık olduğunda tabletten çekiyoruz. Nasıl ge- geçtiğimizi Emine ablam şey şey falan yaptık. Ee, Emine ablamından şifresini falan direkt biliyor. Şifreyi söylesem siz de gidersiniz ama şifreyi söylemeyeceğim. Çünkü bazı kişilere güven olmuyor arkadaşlar. Mesela eskiden benim bir tane arkadaşım vardı. Şu Berat Bisiklet var ya, o o kanalı çaldı. Yani çaldı derken elimden aldı. Abim de o kanalı sildi. İki kişi girdik. Abim gitmiş o kanalı silmiş. Yani hesap çalınmamış. Abim benden gizli gitmiş hesabı silmiş. Bu ikinci hesabı. Acaba Emine nereye gitti? Arkadaşlar bekleyin, geliyorum hemen. Emine abla. Emine abla. Emine abla. Emine abla. Emine abla. Arkadaşlar Emine Emine yok. Emine abla. Emine abla saklandığın yerden çık.
Ya korkuyorum. Korkuyorum. Sizin Allah.